Merhabalar arkadaşlar ve devam ediyoruz. 2024 yılı için burç tarot fallarına ve bugün ne? Oğlak burcu. Oğlaklar beni bekliyordular, yazıyordular ki Oğlak abla ne zaman olacak? Oğlak geldi. Geldi Oğlak arkadaşlar. Başlıyoruz, başlıyoruz. Oğlak burcu 2024. Ve beni takip edenler görüyorlar nasıl başlıyorum. Ben kış döneminde dönem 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 mevsimlere bakıyoruz. Kış, Oğlak burcu 2024 kış. Kışa bakalım. Ay çok süper bir kart, direkt söylüyorum. Mutluluk, yuva, saadet, huzur, çocuk, çocuk. Yani özel hayatında mutluluk yakalayacaksınız oğlaklar. Yeni bir başlangıç. Eğer evlisinizse Allah mesut etsin, çocuğunuz, torununuz hayatınıza çoğalıyorsunuz. Çoğalma, çoğalma ama pozitif çoğalma, yani mutluluk. Eğer bekarsınızsa bakın tam evlilik zamanı. Evlenmeye, evlilik hemen belki olmaz ama evlilik için kişilerle tanışma zamanı. Çok uğurlu bir dönemi kış özellikle oğlakların, zaten oğlak kış burcu. Kış olduğu için sizin şanslı dönem sevgili oğlaklar. Ve iş konusunda bakın çok büyük bir değişime adım atıyorsunuz. Tavus kuşu tutuyorsunuz. Kuyruğunda tavus kuşunu tutturuyorsunuz. Tutuyorsunuz. Bingo diyorsunuz. Parasal konulara biraz dikkat etmeniz gereken bir dönem. Fazla para harcamayın. Çünkü oğlakların doğum günleri başlıyor. Para harcamaları başlıyor. Biraz dikkat edin. Daha iyi olacak para harcama konusunda. Kış döneminde bize tarot ne tavsiye ediyor? Ne yapmanız lazım? Oğlaklara bakalım. Oğlaklar bakın sinirlenmeyin, sağlığınıza dikkat edin ve kendi içindeki cazibesini kullanın. Bu bir cazibe. Akıl, cazibe, kullanın onu. Onu kullandığınız takdirde bütün kapılar açılıyor. Her konuda. Ve bahar, oğlaklar bahar, bahara bakıyoruz. Eğitim. Eğitim göreceksiniz herhalde. Yeni bir başlangıç. Bir eğitime kaç yaşında olursunuz olsunuz inanın ki yemek öğrenmek bile bir eğitim. Yeni bir başlangıç. Eğitim konusunda bir şey öğrenmeye başlıyorsunuz. Yani hiç önemli değil ne olduğunu. Bakın bahar oğlaklar için çok iyi bir dönem değil. Eğitim hariç. Biraz nasıl diyeyim, mutsuz diyemeyeceğim ama çok güzel haberleri almayacaksınız. Birazcık bir sıkıntılı dönem haberler konusu. Ve haberler yakınlardan gelecek. Sizin yakın kişilerden. Sizin akrabalar olabilir. Size yakın kişilerden anne, baba, kardeş, ama size biraz o haberler Tedirgin edecek. Bakın ben tedirginlik görüyorum. Tedirginlik, tedirginlik ve düşüncelere dalıyorsunuz. Oğlaklar yakın kişilere çok sahip ediyorlar. Nasıl diyeyim? Yani tutkulu seviyorlar. Bakın oğlaklar ilgi göstermiyorlar ama feci şeklinde bağlanıyorlar. Yani onun için burada hafiften üzüleceksiniz yakın kişilerin ilgili. Yani bu haber, haber, haber. Yani baharda biraz bu konuda, yoksa para konusunda, iş konusunda, eğitim konusunda çok açık bir dönem. Bahar için bize ne tavsiye ediyor Lenormand? Bakın eğitime bakın. Eğitime bakın. Eğitim çok önemli sizin için, bir eğitim olacak. Sakın onu kaçırmayın. Ve yaza geliyoruz. Yaza oğlaklar ne olacak bakalım. Yaz mevsimi. Mutluluk. Ay doğuyor sizin yüreğinize. Bakın yazın ay doğuyor. Ay. Yaz mevsimi iyi oğlaklar için. Direkt söyle. Oo, aşk var. Wow. Nasıl bir aşk yaşayacaksınız? Eğlence, aşk, keyif. İş konusunda da ileri bir projeleri göreceksiniz. Bakın beklediğiniz bir fırsat olabilir. Beklediğiniz projeler olabilir. Beklediğiniz bir iş yakalayabilirsiniz. Oğlaklar sizin için iş birinci. Birinci iş, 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 işkoliksiniz, işkolik. Hiç kimse bana bir şey demesin. Ben işkolik oğlaklar yani. Sizin için iş çok önemli. Siz küçükken, çocukken beri böyle işkolik büyüyorsunuz. Öyle de devam ediyor. Beklediğiniz iş fırsatı çok önemli ama eğlence de var. Oğlaklar eğleniyorlar, oğlaklar. Keyif yapıyorlar. Dileğiniz oluyor. Bakın ay doğuyor yüreğinde özel hayat ilgili. Belki evlilik, düğün, şenlik, yani çocuk yapabilirsiniz. Yani böyle bir eğlenceli bir yaz. Yaz için Lenormand bize ne tavsiye edecek bakalım. Hiç hüzünlenmeyin. Hiçbir şey düşünmeyin diyor. Kimse de dinlemeyin. Dedikoduları dinlemeyin. Yazın keyfine yaşayın. Sadece kendi yüreğinizi dinleyin. Başka hiç kimseyi dinlemeyin diyor. Asla dedikodular kulak vermeyin. Oğlaklar çok etkileniyorlar dedikodulardan. Çünkü kendi dedikodu yapmıyorlar ki. Milletin dedikodular onlara geliyor. Ve sonbahar dileğiniz oluyor. Ne tuttunuzsa. Ama bu dilek iş ilgili arkadaşlar. İş ilgili, para ilgili dilek. Ve sonbahara bakalım. Sonbahar oğlaklar. Beklediğiniz bir dilek olacak. Bakın siz ne bekliyordunuz? Para mı bekliyordunuz? Parasal konularda bu. Ev alma, araba alma, büyük bir şey alma, para yatırma. Bakın beklediğiniz ve evli oğlaklar Ev değiştirebilirler. Daha iyi bir eve çıkabilirler. Araba alabilirler. Bekar oğlaklar evlenebilirler. Bakın, beklediğiniz bir evliliğiniz varsa, istiyorsunuz evlenmeye, evlenebilirsiniz. Oğlaklar da çok zor evlenen bir burç da, onu söyleyeyim. Çok zor seçiyorsunuz siz. Ama evlendikten sonra çok zor ayrılıyorsunuz. Çünkü o kişiye bağlanıyorsunuz. O kişiyi kötüsüyle çok böyle bağlanıyorsunuz, yani kuvvetli, güçlü. Mutluluk, saadet, huzur yuvasında. Beklediğiniz bir dileğiniz oluyor, söyledim. İşten başarı, sonbahar bir başarı, bayağı başarı. Yani böyle basamak basamak yukarıya doğru, basamak basamak. Sonbahar için bize Lenormand ne tavsiye ediyor, ne yapmamız gerektiğini. Aşka atlamanız gerektiğini, yeni bir aşk hayatınıza girebilir. Bekar aslanlar için diyorum. Böyle bir, yani düşünmede aşkı yaşayın. Düşünmede, her şey düşünmede, pipiriklenmede, <laughs> yani böyle keyfe hayatınızı yaşayın. Ve son Aralık ayına bakalım. 2024 Aralık. Oğlaklar ne olacak? Size Aralık ayı. Sağlığı düşünmeniz gereken bir ay. Kendinizi düşünmeniz gereken bir ay. Aşk, para, iş, para hepsi dengede olacak Aralık ayında. Ve cazibeyi kullanın. Sağlığa dikkat ediniz. Kendi cazibesini kullanmaya gereken bir Aralık ayı 2024 ve bütün yıl için Lenormand bize ne tavsiye ediyor bakalım. 2024 yılına. Bütün yıl bir kadın sizin yanınızda olacak. Bu sevgiliniz olabilir, eşiniz, anneniz, kardeşiniz. Çok önemli bir kadın. Kadınının dediğinizi dinleyin. Kadın size ne diyecek? Bakın, bunlar çok önemli. Oğlaklar dinlemezler ama burada dinlemeniz gereken bir yıl. Kadınının tavsiyesi, belki işveren, sizin müdürünüz, onun tavsiyeleri dinlersiniz. Mükemmel bir yıl yaşarsınız oğlaklar. Sizi seviyorum, mutluluklar diliyorum.